Merhaba, N11 iade reddi süreci yenilendi. İade reddi için artık red talebi oluşturmanız gerekiyor. İade talep reddi oluşturmak için satıcı panelinde iadeler kısmına gidin. Red talebi oluşturmak istediğiniz iade talebini seçin ve red talebi oluştur deyin. Açılan ekranda red sebebi, red açıklaması ve video fotoğraf ekleyerek sonra iade red talebinde bulunun. 3 tane fotoğraf, bir tane video ekleyebilirsiniz. Talebiniz incelenecek ve inceleme bittiğinde N11 ekipleri tarafından bilgilendirileceksiniz. İade red taleplerini görmek için iade sayfasında iade durumu filtresinde iade red talepleri seçin ve ara deyin. İade red talebiniz onaylandıysa iade red talebini tamamla diyerek ürünü iade satırında çıkan kargo kampanya koduyla alıcıya geri yollayabilirsiniz. İade red talebiniz reddedilirse iade onaylanmış olacak ve satış bedeli alıcıya iade edilecektir.